<clears throat> Emir Başlar kanalının değerli izleyicileri. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bomba bir videoya hepimiz hazır mıyız? Evet. Başlıktan da kapak fotoğrafından da gördüğünüz gibi bu videoda ne yapıyoruz? Şimdi öncelikle videoya geçmedi ya, geçtik de videoda ne yaptığımızı söylemeden önce zaten siz kapaktan da başlıktan da anladınız. O yüzden onu söylemeye, söz fazlalığı yapmaya gerek yok. Cümle fazla. İşte neyse. Yine konuşamadım. Şimdi bundan iki bölüm olacak bu videodan. İlk bölümde, yani bu bölümde ne yapacağız? Vesikalı fotoğraf çekeceğiz ve kayıta gideceğiz. Şimdi ben okula gidiyorum. İşte böyle yani. Ay. Dediğim gibi ilk bölümde vesikalı fotoğraf çekeceğiz. Okula gidiyorum ben şimdi, şey geçiyordu minibüs. O yüzden ay demek zorunda kaldım. Çok ses yaptım. Neyse, o yüzden kapattım. İşte şimdi ben okuldan çıktığımda tekrardan açacağım. Vesikalı fotoğraf çekeceğiz. Her şeyi size göstereceğim. Ondan sonra yarın da kayıt yaptırmaya gideceğiz. Videomuz kaldığı yerden devam. Çıktığımda görüşürüz. Şimdi şöyle, saat sabahın 9'u okula gidiyorum. Yani yeni uyandığım için sağlıklı ve düzgün konuşamıyorum. O yüzden, ama siz benim değerli takipçilerim bunu anladınız. İşte Eyüpspor'a seçmelerine katılacağım ve bütün detaylarını size anlatacağım. Bunu videoya çekiyorum. Çünkü neden olmasın. Öyle okuldan çıktığımda fotoğrafçı abime giderken açacağım tekrardan. Görüşmek üzere. Uykum var ya. Abone
Abone olun he. Çok güzel kanal. İlk abonelerindendim. Emir'i çok seviyorum. Candır kardeşimdir kendisi. Öyle. Abone olmayı unutmayın. Like atın ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Videoları beğenmiyorsanız da dislike atın. İzlemeyin çık. Nasıl?
Tam şu an okuldan çıkmış bulunmaktayım. Gidiyorum eve. Öyle yani. Dinleyin arkadaşımı ama bir yere kadar dinleyin. Dislike gerek yok. Siz onu like diye anlayın. Beğenmezseniz de like atın. Zaten az geliyor like'lar. Neyse. Eve gidiyorum. Öyle yani. Fotoğrafçıya giderken yine tekrardan açacağım tabi. Görüşürüz. Değerli takipçilerim. Ne öğrendim ben biliyorsunuz mu? Akşam hazırlık maçım varmış.
Yani hazırlık maçı olduğu için zaten normalde de babam bazen antrenmanlarıma geliyor. Hazırlık maçı olduğu için zaten ben ne olursa olsun bak Ronaldo ile buluşsa bile gelecek, beni izleyecek orada. Oğlunu görecek, bu saf yeteneği görecek. Öyle yani. Hem siz de izleyeceğiniz abinizi. Evet. Büyükler, benden büyükler hariç küçüklerime olarak neyse. Oğlum ben ne diyorum lan? Neyse. Yani akşam hazırlık maçım var. Öyle. Çok mutluyum. Görüşürüz. Evet gençler. Kardeşlerim, abilerim, ablalarım, dedelerim, ninelerim, babaannelerim. Şimdi ben fotoğraf çekilmeye gidiyorum. Ama tek.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Kimse gelmedi. Ya kimse gelmedi değil de ben çağırmadım. Öyle yani gidiyorum. Hatta geldim. Ya geldim dediğim bir 2 dakikalık, 1 dakikalık yolum var. Gidiyorum. Yarın da kayıt günü. Akşam da hazırlık maçı. Öyle yani. Ben geldim. Evet abi. Saçımı geçelim. Evet gençler. Şimdi size bir resim göstereceğim. Şu karizmaya bakın diyeceksiniz. Şuna bak abicim. Şuna bak yani. Diyeceksiniz ki bu Ronaldo'dan daha iyi. Eve gidiyorum ben şimdi. Şimdi biraz hızlı yürüyerek evime gidiyorum. Evime. <laughs> Evet. İlk görevi hallettik. Diğer görev yarın sabahın 8'inde kalkıp Eyüp'ün Haliç tesislerine gitmek. Sıkıntı değil, yaparız evvelallah. We are clean.
I will try to close my mouth. We are clean. I am Jose Mourinho.
Öyle yani. Görüşmek üzere yarın sabah. Bir şey olursa yine açarım. Yo, akşam maçta görüşeceğiz o da. Çekeceğim siz abinizi görün nasıl oynadım. Hadi görüşürüz. Şimdi ben vlog çekmiyorum da yani bu arada bakkala gidecek. Vlog çekmem de vlog gibi oldu bu yani. Eyüpspor seçme vlog gibi düşünün. Şimdi ben Şimdi ben bakkala gidiyorum. Bir şeyler alacağım çünkü okuldan geldim, açım. Sonra eve gideceğim. Akşam görüşürüz. Arkadaşlar üstümü giydim. Şimdi çantamı hazırlayacağım. Ondan sonra da gideceğiz. Ama babamlar gelmiyor. Bir şey olmaz. Belki geleceğiz dediler. Belli değil. Çünkü misafirliğe gideceklermiş. Öyle yani. Ben de arkadaşımla gideceğim. Şimdi çantamı hazırlıyorum. Bak şimdi geçişe bak. <clears throat> Bakın kramponlarımı göstereyim. En son 2 ay önce falan yıkamıştım. Değiştirmem lazım ya. 42,5 artık olmuyor bu bana. 43,5 falan lazım. Neyse ben çantamı hazırlıyorum. Bu arada maçta çekemeyeceğim ama gol atarsam falan her şeyi size göstereceğim. İnşallah gol atarım. Babamlar sonradan gelirse bu arada çekerler. İnşallah, inşallah. Öyle yani. Hadi görüşürüz. Bu arada ben yeni şapka aldım. Bakın. Şöyle bir şapka. Ama öbürü daha değil de güzel. Ama bugün giymeyeceğim şapka. Şimdi saçımı yapacağım. Bakın şöyle çantama neler aldığımı göstereyim size. Abicim bu çanta. Bak. Krampon. Şurada bir tane kıyafet aldım. Maçtan sonra terli olacağım. Şurada çoraplarım var. Şurada kramponum var. Çok kirli ya. Abi bayağı kirli. Flash yine açık bu arada. <laughs> Neyse. Başka almam gereken bir düşüneyim. Yok. Hadi o zaman video kaldığı yerden devam. Bu arada maçta çekmezsem zaten bir şey olmayacak. Çünkü bu Eyüpspor seçme vlogu birinci bölüm. İkinci bölümde de işte seçmeler olduğunda artık maç mı yaptıracaklar, ne yapacaklar? O olacak ikinci bölüm. Bu iki bölümlük olacak yani. Yani muhtemelen yarın görüşürüz demeyeyim. Sahaya git. Yok. Orada açamam. Sürpriz artık nerede açarsam. Görüşürüz. Evet şimdi gidiyorum. Az kaldı. Yarın sabah görüşmek üzere ya da akşam. Karanlıkların adamı Emir Başlar. Maçım bitti. Çok kötüyüm. Berabere kaldık. Eve geçince size bütün olayları anlatacağım. Maçta neler oldu, neler bitti.
Sinirliyim, sadece bunu söylüyorum. Evde görüşürüz. Hop, editten geliyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki değil, izlediniz. Ben videoda diyorum ki eve geçince size bütün olayları anlatacağım fakat kafam çok karışık olduğu için sizlere olanları anlatamadım. Kusura bakmayın, bu sizi önemsemediğim anlamına gelmiyor. Kafam çok karışıktı dediğim gibi. Olayları şimdi şurada düzgünce anlatıyorum sakin kafayla. Birincisi, benim sol dizimi, bunu görmemiş olabilirler ama gerçekten kanıtları falan da var. Şu anda tabii biraz geçti. Sol dizime dişli kramponla basıldı yani şöyle bak. Bu dizim ya. Şu oldu. Yere düştüm. Yani orada rakip takımın hocası, buradan sevgilerimi iletiyorum zaten. Seviyorum. Sevdiğim bir hocam. İlk defa gördüm. <laughs> O hocayla zaten maç sonunda konuştuk, hani helalleştik. Gördüğü halde yani bir şey yapmadı. Önünde oldu çünkü. İkinci olay neyi biliyorsunuz mu? İkinci olay neydi? İkinci olay ne diye soracaksanız, ikinci olayımız şöyle, zaten maçta iki olay oldu. İkisi de bana. Neyse. Şakayı makayı gerçekten bir kenara bırakalım. Ciddi bir şey konuşuyorum burada takipçilerimle, abonelerimle. İkinci olay. Şimdi yine hakem böyle 2 metre 3 metre yakında. Bu benim, bu rakip. Şimdi nasıl anlatacağım ki? Şuradan top geldi bana. Ben pas atacağım. Adam önümde ya zaten. Yani beşliği açık. Bir ayağı şöyle. Jordan logosu gibi. Açık. Neyse. Bana geldi. Ben onun beşliğini hani düşündüm, aradan geçer ben gol şey pozisyon olabilir. Şimdi geldi bana. Attım ben aradan. Adam önümde, yemin ederim bak. Şöyle açtı ayağını, bam yere düştüm. Öbür dizim de kanadı. Yani iki dizim de kanadı. Gaziyim ben bundan sonra. Bana bundan sonra Gazi Emir Başlar diyeceğiniz. Kendinize çok iyi bakın. Video kaldığı yerden devam. Evet arkadaşlar, şimdi sabah oldu. Babamı bekliyorum. Eyüpspor Haliç tesislerine gideceğiz. Gel yanıma. Haliç tesislerine gideceğiz. Kayıt yaptık. Evet arkadaşlar, şu anda kaydı yaptırdık. Şöyle bir şey, neyse. Kaydı falan her şeyi yaptırdık. Şimdi ben okula geçiyorum. İlk bölümümüz burada bitti. Abone olup like atmayı unutmayın. İkinci videoda, yani seçmelerin olacağı şey de görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.